Deniz, netsin. Tuna'yla bir deneme sürüşündesin. Kararının arkasındasın. Anlıyor musun? Şşt, kime dedim? Kendime dedim. Anlıyorum, evet.
Çok kritik bir dönemeci atlattık Deniz.
Gerçekten mi? Viraj falan mı vardı? Ben dalmışım herhalde, hiç fark etmemişim. Ama iyi bir şoförsünüz. Evet.
Öyle mi?
Evet. Verilmiş sadakamız varmış. Heh.
Yoldaki virajlardan bahsetmiyorum. Hayatımızdaki dönemeçten bahsediyorum Deniz.
Anlıyorum, anlıyorum ama konuşamıyorum.
Biliyorsun ayrı kalmak, uzak durmak çok zordu.
Zor. Evet. Zaten ya bir şey söyleyeyim mi? O ofis bitti ya. Ofis diye bir şey kalmadı yani siz yokken. O neydi öyle ya? Darmadağınık her yer her yerde. Siz gelince Asena Hanım da çok mutlu oldu. Evet.
Ben ondan da bahsetmiyorum Deniz. Ben bizim için en doğrusunu yapacağımı söylemiştim sana.
Sen de doğruyu yaptın. Sadece söyleyemedin. Birazdan söyleyeceksin. Değil mi? Söyleyeceğim hocam. Hocam mı?
Bu yolda yaptığımız ilk yolculuğu hatırlıyor musun?
Sanki.
Sanki. Peki bana söylediklerini hatırlıyor musun?
Bir düşüneyim. Hatırlıyorum bir şeyler ama şimdi stres, uykusuzluk bunlar unutkanlığın başlıca nedenleri ve ben unutmaya başladım bazı şeyleri. Eskiler böyle değildi. Tabii onlar iyi besleniyordu. Anneannem falan öyle mi? Hala her şeyi hatırlıyor.
Deniz, Deniz. Bana demiştin ki hayatı sıkıcı yapan şey kurallardır. İnsan ara sıra bu kuralların dışına çıkmalı. Hayatı kaçırmamalısın, akışına bırakmalısın demiştin.
Bayağı güzel konuşmuşum ha. Vay be. Yani hiç hatırlamıyorum. Cümle kurmuşum arka arkaya güzel. Ama ben öyle konuşuyorum. Bir de gevezeyim ya. Öyle söylemişimdir. Siz çok şey yapmayın ya. Öyle boş konuşmuşum yani aslında.
Sen öylesine konuşmadın Deniz. Sen doğruyu söyledin. Her zaman doğru oldun. Ben de senin söylediklerini hayatımın merkezine koydum. Bir harekete geçtim ama maalesef yanlış yöne doğru.
Hadi kızım hadi söyle şunu. Hadi rahatla. Söyle rahatla.
O çocuk seviyor seni. Yani zor olmuştur konuşması. Bazı şeylerin değiştiğini, bittiğini söylemek eminim zorlamıştır.
Karar verdikten sonra aslında zor olmadı. Ben kendimi dinledim. Yani iç sesimi dinledim ve gittim.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Şimdi anlayacağız ne olduğunu.
Anlayacağız, evet.
Yok artık. Şaka gibi ya.
Ne oldu? Komik bir şey mi var ben?
<laughs> Deniz, görmüyor musun? Aynı şeyler oluyor. Yani tuhaf bir şekilde birebir aynı şeyler tekrarlanıyor. Bu bir işaret. Gerçekten. Allah'ım sana şükürler olsun. Bu Allah'ın bir işareti. Aynı hatayı bir daha yapmamam için bana bir fırsat.
Lastiğin patlaması mı?
Hayır. Aynı yerde, aynı lastiğin seninle aynı yere giderken patlaması Deniz. Tuhaf değil mi? Yani bu bir mucize işte.
Step ne varsa o aslında şu anda daha büyük bir mucize olabilir. Step ne? Evet.
Dur, dur, dur. Dur. Step ne var? Ama bu sefer ben halledeceğim. Lastiği ben değiştireceğim. Hatalarımı tekrarlamayacağım Deniz. Hatalarımın hepsini affettireceğim sana. Senin de söylediğin gibi kendimi akıntıya bırakacağım. Ben bir akarsu olacağım. Taşlara, kayalıklara da çarpsam tüm engelleri aşıp denizle buluşacağım. Denizime kavuşacağım. Ne yapıyorsun? Niye atlıyorsun?
Vallahi orada kalıp sinirleneceğinize buraya gelip mutlu olabilirsiniz.
Ne yapıyorsun? Denize mi atlayacaksın yoksa?
Ne hava aynı hava, ne rüzgar aynı rüzgar. Bu deniz de aynı deniz değil. Ben de değiştim, çok değiştim.
Hepimiz değiştik Deniz. Sen de, ben de. Hepimiz değiştik.
Siz kendinizi hayatın akışına bıraktınız. Bir maceraya, bilinmeze doğru gittiniz. Bense tam tersi. Ben yoruldum. Sürüklenmekten yoruldum artık. Aklımın dümeni beni sakin bir limana getirdi. Küçük, samimi bir dalga kıran. Evet. Orada büyük dalgalarla boğuşmuyorum. Huzurluyum. Yani ben yerimi buldum. Ben yerimi buldum. Ben evimi buldum. Evet. Benim evim
Biliyorum Deniz. Biliyorum. Senin evin, senin yerin neresi ben çok iyi biliyorum. Birbirimize anlatacak o kadar çok şeyimiz var ki. Ama burada değil yani, değil mi? Bu soğukta, ayaküstü, denizin <laughs> kenarında. Ben seninle saatlerce baş başa oturup konuşmak istiyorum Deniz. Sadece ikimiz.
İş gezisi değil mi bu? Yani biz iş için gelmedik mi buraya?
Yani iş yemeği için geldik tabii. Hani hem iş yapacağız hem de iş yaparken konuşacağız saatlerce. Ben şimdi hemen arabayı çeviriyorum. Isıtacağım arabayı. Sen de hemen geleceksin. Bekliyorum. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.